Cırtdan analı. Biri vardı, biri yoktu. Bir karı vardı. Bu garın bir cırdan ağzının nevesi vardı. Bir gün cırdan gördü ki gönşü uşapları meşeye oduna gelirler. Gelip nenesine dedi. Ay nene, bana da ver. Uşaklarla yedim. Karı icaza verdi. Uşakları çağırıp heresine yağ amacı verdi. Cırdanı da onlara tapşırdı. Yolda cırdan yere oturup dedi. ''Meni dalınıza alıp aparın. Yoldaşları onu növbe ile dallarına alıp apardılar. Onun yerine odun da yığdılar. Sonra herkes öz odununu şele bağlayıp dalını aldı. Şırtlan dedi, nenem beni size tapşırıp benim odunumu da götürün. Uşaklar, eleciz galip onun da odununu dalları götürdüler. Onlar bir keylis getirdikten sonra akşam oldu. Garanlık kovuştu, Yolu azdılar. Meşeden çıkıksan da gördüler. Ki bir ter, bir tarafa ışık gelip o o biri tarafa de it hürür. Biri dedi ışık gelen tarafa gedek. Öbürü dedi it hüren tarafa. Bilemediler he tarafa gitsinler. Girtlan dedi. Üt hiren tarafa geçsek it bizi kapar. Işık gelen tarafa gedek ba belka yolu tapabildik. Uşaklar ışık gelen tarafa gidip bir divin evine çıktılar. Div onları gören de sevinip öz özüne dedi. Yakşı oldu. Gece onları bir bir yeğerem. Uşaklara biraz çöre gedirdi bir yatırdı. Geceden biraz geçenden sonra div uşakların birini yemek istedi. Uşahların yatıp yapmadığını bilmez üçün dedi kim yatıp kim oyak. Bu sözü eşiden de cırttan tez başını kaldırıp dillendi. Hamı yatıp cırttan oyak. Dil soruştu. Cırt'tan niye yatmırsan? Cırttan dedi, Nenem mene her gece gayanap pişirirdi, Yedirip yatırardı. Div kalktı. Tez gayanap pişirip cırttana yedirtti ki belki yatsın. Bir geder keçenden sonra div yene soruştu. Kim yatıp kim oyak? Yine cırttan başını kaldırıp dedi. Hanım yatıp cırttan oyak. Div soruştu. Cırttan indi niye yatmışsa? cırttan dedi. Her gece nenem bana çaydan eksbirle su getirerdi. Div ayağa kalktı. Bir hel bir götürüp çaydan su getirmeye gitti. Cırttan da tez yoldaşlarını oyadıp dedi. Bu div biz yemek isteyir. Kalkın kaçak. Uşaklar tez kalktılar. Kaçıp çaydan geçtiler. Bu taraftan div ne kadar her biri suya salıp kaldıysa da gördü ki her bir de su kalmış. Ahırda sanki gelip kayıtmak isteyen de bir de gördü ki uşaklar çayın o tarafından gelirler. İstedi sudan keçip uşakların dallarınca düşsün. Ama keçebilmedi. Ahırda onları sesledi. Ne keçtiniz? Cırttan tez cevap verdi. Get bir denede de yirmandaşı tap, boynuna keçirt, özünü suya at, onda da keçirsene. Div cırttanın sözüne inandı. Gidip bir de yirmandaşı tapı boynuna keçirtti, özünü suya attı, suda boğulup böldü.